Karaciğer yetmezliğinin tedavisinin en etkili yöntemi olan karaciğer nakli iki türlü yapılabilmekte. Biri kadavradan, yani hayatını kaybetmiş, organlarını bağışlamış birinden alınacak organla nakil yapılabilir. Bir de tabii bizim ülkemiz gibi kadavra sayısının düşük olduğu ya da dini inançları gereği kadavradan organ alımının mümkün olmadığı uzak doğu ülkeleri, Japonya gibi, Kore gibi ülkelerde hastanın yakınlarından, dördüncü dereceye kadar akrabalarından gönüllülük esasına dayanarak karaciğerinin bir kısmı alarak nakil yapılmaktadır. Canlı verici karaciğer nakli diye kastettiğimizde bu ameliyatlardır. Bu ameliyatlarda aynı anda hem hasta kişinin hem bu hasta yakınına karaciğerinin bir kısmını bağışlayan yakınının ameliyatı aynı anda başlar. İki farklı ameliyathane salonunda. Hasta kişinin hastalıklı karaciğeri tamamen çıkarılmak için hazırlanırken sağlıklı vericinin de karaciğerinin bir kısmı çıkarılmak üzere hazırlanır. Bunlar oldukça büyük ve riskli ameliyatlardır. Fakat deneyimli ekiplerle çok yüz güldürücü sonuçlar alınmaktadır. Dünya ortalaması yüzde doksanlara varan sağ kalımlarla hastalar şifa bulmaktadır. Canlı verici karaciğer ameliyatlarında vericilerin e, tamamen sağlıklı, alıcıyla aynı kan grubunda dördüncü dereceye kadar akraba olması ve gönüllü olması gerekir. Bu işlem bir kez yapılabilen bir işlemdir. Kişi bir kere karaciğerinin bir kısmını bağışladıktan sonra başka bir zamanda ilerleyen yıllarda tekrar bunu yapması mümkün değildir. Canlı vericilerin karaciğerinin bir kısmının alınmasından sonra zaman içinde karaciğer kendini yenileyebilen bir organ olduğu için üç ay gibi bir sürede eski hacmine ulaşır. E, Volüm olarak karaciğer kendi yerini tamamlar ve görevini yapar. Fakat damarsal yapılar yenilenmeyeceği için biraz önce belirttiğim gibi bu ameliyatlar bir kez uygulanabilen ameliyatlardır.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi, İnsana verdiğimiz değere güvenin.